Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte K-Star'ın K-pop Mix e, adlı bu geç K-pop özel sayı dergisini şu şekilde açacağız. Ee, arkadaşlar bu bunu ben çok zor buldum. Ciddiyim. Migros'ta dergilerin hepsi, bakın yani birkaç tane istemiyorum. Hepsi en arkalara koyulmaya başlamış ve şimdi artık bu sorun olmaya başladı. Artık gidiyorum bakıyorum hep eğilip belim kırılıyor yani. Yani şöyle anlatayım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde. Fiyatımız aynı şekilde seksen T L, yani eskiden yani bizim normal açtım, benim yani normal açtım şu ana kadar açtım bütün K-pop dergilerini yani bir yüz falan, yüz T L falandı, neyse. Şu şekilde BLACKPINK, Baby Monster, L S S E R A F I M, G-Idle, Twice, ITZY, B T S ve Stray Kids'in olduğu bu dergide Def Poster, Poster iki bin yirmi beş takvim, Premium karton poster, photocard, sticker, Instacard. Yanlış, e, yanlış şey arkadaşlar çünkü yırttım. Şimdi şekilde var bir sürü dergimiz şimdi. Aa, ne? Nasıl ya? Arkadaşlar bu şey bende var. Ciddiyim var. Şimdi birazdan getiririm. Aa. Tamam bir şey olmaz. Burada biti, biti, bunlar posterler arkadaşlar. Şimdi hepsini göstereceğim size. Fotokart. Aa, biliyorum bu fotokartları. Biliyorum, bir tane arkadaşımın böyle fotokartları varmış. Bana vermişti. Şekilde Twice. Ve Instagram fotokartlar şimdi B T S ve buradan K-pop Mix geldi. Ne? Hayır, bu sayılmaz arkadaşlar. Böyle takvim olamaz. Tamam mı? Böyle takvimden kötü. Ve sticker. Da BLACKPINK, Baby Monster. Vay canına. Baby Monster sadece stickerları mı eklediniz Allah aşkına şu şekilde? Evet. Şimdi size, size getireceğim, tamam mı? Bunu getireceğim ama birazdan, şimdi ilk önce dergilere bakalım, ondan sonra getireceğim. Şimdi açıp bakalım arkadaşlar. Oy. Ay, şu şekilde. Hepsi B T S olmayacak değil mi? Şu şekilde hepsi B T S. E canım biraz bir şey ekleseydiniz ya. Oha. Çüş. Ben, ben farklı gruplarda istiyorum. Stray Kids. Biz Stray Kids nerede? Hani Stray Kids vardı? Derginin kapağında Stray Kids yazıyordu. Derginin kapağında Stray Kids yazıyordu. Hey. Bu çok şey, dolandırıldım. Hayır. Dolandırıldım arkadaşlar. Aa. Ben yanlış görmüyorsam burada Stray Kids yazıyor. Şimdi dergi posterlerin tümü şey, değil mi? Bana takvime şey koydum deme. Şimdi Twice de var. G-Idle yok mesela. G-Idle hiç görmedim ben burada. Nerede B T S aynı şekilde? Baksana. Şu şekilde. Burada da tüm gruplar var. Yani. De. Nerede? Stray Kids yok. Aa. Dolandırıldım arkadaşlar. Ciddiyim, dolandırıldım. Neyse. Bir tane daha Stray Kids dergisi alayım. Bize bunu, bunun aynısını getireceğim. Şok olmayın lütfen. Hazır mısınız arkadaşlar? Da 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 dam. Bu ne be? Aa, ciddiyim arkadaşlar. Beğenmedim bu dergiyi. Sıfır. De yani. Bu da sanırım K-Star'ın şekilde. Arkaları da şu şekilde. Tamam, artık anlayabilirim arkadaşlar. Arkaları çok farklı.
Başka bir farklılık yok. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu şekilde dergimiz biraz dolu dolu olduğu için kamera gözükmüyor çoğu. Yani şu şekilde söylemek istiyorum. Ben gerçekten farklı bir gruba hiç böyle söylemezdim ama başka, yani gruba diyorum. Bir dergiye böyle söylemezdim ama yani ne yapayım? Stray Kids yok. Tamam, yok. Kapak Stray Kids yazıyor. G-Idle'da yok. Bakın, fark ettiğime göre G-Idle'da yok yani. Baby Monster var, BLACKPINK var, Twice var, B T S var. E yani G-Idle ve B T S, yani B T S diyorum. Stray Kids sanırım sadece burada olabilir. Yani ben ne yapayım ben bunu? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atma, like, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.